Evet, herkese merhabalar. 30 Mart Cumartesi günü günlerden kiraz ağaçlarımız gördüğünüz gibi çiçeklerini açtılar. Arılar var. Maşallah. Bu sene bolca kiraz olacak gibi görünüyor. Arılarımız bal yapmak için çiçeklerimizi ziyarete gelmişler. Eğer çiçeklerini dökmezse bayağı bir kiraz bu sene inşallah alacağız. Aynı pamuk tarlası maşallah diyelim. Evet, diktiğimiz soğanlar fazla değil, 15-20 gün sonra hasadına başlayacağız. Şimdi gelelim bir de seramıza bakalım. Seramızın kapısını daha yeni tamir ettik. Bu şekilde tahtalarla güzel bir kapı yaptık. Evet, diktiğimiz fideler. Tohumdan diktiğimiz salçalık, sivri biberlerimiz, üç burun biberlerimiz, çarliston biberlerimiz, domateslerimiz, burada pembe domateslerimiz, sivri domateslerimiz, gün domateslerimiz. Burada da riyol dediğimiz o plastik kaplara da tohumdan diktiğimiz kavunlar. Biraz daha büyüdükten sonra bunları toprağa dikme işlemi yapacağız. İşte buraya diktiğimiz domateslerin damlama sulama sistemiyle Burada da fasulyelerimiz var. Daha önceden dikmiş olduğumuz marullar, soğanlar ve tohumluk bıraktığımız marulları görüyorsunuz seneye için. Evet, seramızın büyüklüğü bu şekilde. Sebzelerimizi dikelim. Diktikten sonra tekrar bir çekim yaparız. Evet, burada da kiraz ağaçlarımız var. Gördüğünüz gibi maşallah pamuk tarlası gibi. Burada da farklı cins erik ağacımız var. Erik ağacımızın yine çiçeklerini görüyorsunuz. Kirazınkine benziyor ama biraz farklı. Evet. Yapmış olduğumuz ufak bir bahçe gezintisi ve arılar, arı kovanları. Hava sıcaklığı 10 derecenin üzerine çıktığı zaman dışarıya çıkıyorlar beslenmek için. Evet, görüyorsunuz. Evet. Bal alma işleminde de çekim yapıp sizlere gösterim sağlarız. Evet, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar.